Tıp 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 kullanıcı isimli arkadaşımız alternatif akım ya da transformatörlerden soru istemiş. Ben Shorts Fizik'te bir yorumda bir soru çözüyorum. Senin yorumunu alternatif akım olarak çözmek istedim. Eğer istersen transformatör ya da başka bir soru kalıbını da ekstra bir yorum olarak yazabilirsin. Buna göre alternatif akım devreleriyle ilgili hangileri yanlıştır demiş. Günlük hayatta içinde elektrik motoru bulunan cihazlarda, ampullerde ve ısıtıcılarda alternatif akımdan faydalanılmaktadır. Alternatif akım zamanla yönü ve şiddeti değişen bir akımdır. Şimdi bakalım, alternatif akım devrelerinde bobinin devre akımına gösterdiği ohm cinsinden zorluğa, dirence indüktif reaktans denir. İndüktans L yani bobinin öz indüksiyon katsayısıdır. Alternatif akım devrelerinde sağacın devre akımına gösterdiği ohm cinsinden zorluğa kapasitif reaktans denir. Kapasitans bildiğimiz sağaçtır arkadaşlar. Alternatif akım devrelerinde direncin devre akımına karşı gösterdiği ohm cinsinden zorluğa ohmik direnç, saf direnç ya da ohmik direnç denir. Empedans ise eşdeğer direnç demektir. Bilginiz olsun. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkı olacaktır. Hepinize başarılar diliyorum.